Hayırlı işler usta.
Abi hoş geldin, buyur.
Hoş bulduk. Bizim araba arızalandı da.
Hemen bakarız abi.
Bizim araba derken yani ben şoförüm, patronun arabası.
Oo abi seninle meslektaş sayılırız ya. Ben yıllarca şoförlük yaptım.
Zor iş be.
Yok abi. Başında benim eski patron gibi birisi varsa dünyanın en güzel mesleğini yapıyorsun.
Benim patron araba bozulunca antrenmana geç kalacak diye stres yaptı. Arabada oturuyor.
Antrenman mı? O senin patron tenis falan mı oynuyor abi?
Yok canım, profesyonel futbolcu.
Futbolcu mu? Hangi takımda ya?
Bilmem, belki de tanırsın, Beşiktaş'ta. Adı da Matias Delgado.
Delgado. Delgado arabada mı? Burada mı? Delgado! Oh! Ana. Hadi ya Ekrem Bey.
Kusura bakma Zülfikar, bu kadar heyecanlanacağını bilsem söylemezdim.
Yok efendim estağfurullah da öyle Delgado falan deyince bir... <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ufuk Usta bak Ekrem Bey gelmiş.
Oo Ekrem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Hemen ne içersiniz? Çay kahve bir şey söyleyelim.
E bir çayınızı içerim.
Peki neden?
Ya sadece bir değil iki neden var Atacan. Yani ayıp olacak ama artık söylemek zorundayım. Ağzın kokuyor.
Ağzım mı kokuyor?
Evet, üstelik daha da kötüsü bütün arkadaşlarım bunu bilip senden saklıyorlar.
Yani o diş fırçası, diş macunu bunun içinde.
Evet. Ama daha önemli bir neden var ki bu da senden ayrılma sebebim. Ya ben başkasını seviyorum Atacan.
Ozan mı?
Evet. Yani ben seninle sırf ona tepki olsun diye çıktım. Çok özür dilerim. Sorun gerçekten sende değil bende.
Sorun değil Selin.
Ya biliyorsun işte biz farklıyız.
Biliyorum, sorun değil.
Ya seni gerçekten üzmek istemedim.
Biliyorum.
Sen bana fazlasın.
Biliyorum.
Nasıl biliyorsun?
Yani o manada değil.
Ya olmayınca olmuyor işte.
Ya.
Sen benden daha iyisini hak ediyorsun Atacan.
Yani.
Bundan sonrasında da mutlu olacağına eminim. Hani ya ne zaman konuşmak istersen yanında olacağım, tamam mı?
Sağ ol.
Ee, kendine iyi bak o zaman. Üzülme.
Sen de.
Peki neden?
Ya aslında bir değil, birkaç sebebi var. Mesela şu tatlı krizlerin. Ya artık dayanılmaz bir hale geldi ya. İnsanlar senin deli olduğunu falan zannediyor. Açıkçası ben de ilk başta öyle sanmıştım. İşin aslı ben Selin'i seviyorum.
Ne? Adi, adi herif.
Ya öyle denk geldi işte ya. Tatlı. Ya o dönem öyle denk geldi. Selin o afacan fasulye sırrıyla çıkmaya başlayınca ben de misilleme olsun diye senle çıktım. Ama sorun sende değil, bende.
Biliyorum.
Ya biliyorsun işte biz farklıyız. Yani farklı dünyaların insanlarıyız.
Biliyorum işte. Sorun değil cidden.
Seni üzmek istemediğimi biliyorsun.
Biliyorum, ben de seni üzmek istemedim.
Ya sen bana fazlasın. Olmayınca olmuyor işte.
Evet.
Benden daha iyisini hak ediyorsun hem.
Biliyorum.
Ya bundan sonrasında mutlu olacağına eminim. Ya ne zaman istesen ben yanında olurum. Yani görüşebiliriz, buluşabiliriz.
Sağ ol.
Kendine iyi bak, tamam mı? Üzülme.
Sen de.
Ekrem Bey hayırdır, arabam bozuldu.
Ya sorma.
Hadi ya, daha yeni toparlamıştık. Neyse bakarız. Ne oldu, nesi var?
Nedir efendim sorun?
Çalışmıyor.
Çalışmıyor mu?
Yani çalışmıyor derken isteksiz çalışıyor.
İsteksiz derken efendim tekleme mi var? Usta acaba karbüratörde mi bir şey var?
Yok yok. Bence karbüratörde filan bir sorun yok da bir parçası eksik.
Parçası mı?
Öyle bir şey olsa biz fark ederdik teslim etmeden önce Ekrem Bey.
Eksik. Hem de büyük bir parçası eksik.
Ha efendim siz biliyorsunuz hangi parçanın eksik olduğunu.
Tabii biliyorum. Eksik olan parça sensin Zülfikar.
Ben mi? Nasıl efendim?
Evet. Dolayısıyla sen olmayınca araba isteksiz çalışıyor. Kızlar da ben de arabaya isteksiz biniyoruz. Onun için senin eski işine dönmeni istiyorum.
Vallahi efendim ben öyle çok birden şaşırdım da hani ne bileyim sizin iş durumu Sinan Bey ortaklık falan.
Onun da ben konuşup hallettim, sen merak etme. Yalnız işe başladıktan sonra onun fazla gözüne gözükmesen iyi olur.
<laughs> Yok efendim ben de kayınpederimi çok özlediğimden değil de yani sizin açınızdan şey olmaz. Bir de ustam da ne der bilmiyorum ki.
Benden yana sorun yok Zülfikar.
Yok usta yalnız kalmayın burada.
Merak etme. Ekrem Bey'i anlıyorum. Senin gibi çalışkan bir elemanı bulmuş, vazgeçemiyor kolay kolay. Arada bir bana yardıma gelirsin, sıkışınca.
Tabii usta her zaman.
Eh, o zaman anlaştık.
Tabii efendim ne demek.
Hadi bakalım, hayırlı olsun. Ha bu arada benim patron Delgado çok kızmıştır arabada.
<laughs> Ekrem.
Ee Selena, ne oldu Burak'la son gelişmeler?
Burak?
Burak, Burak.
Burak kim?
Ay Selena, yani kusura bakma ama sen böyle gide gele gide gele yani böyle bir acayip olmuşsun ha. Kaç kere söyledim Yüce Onos'a böyle çok gel git yaptırma, kısa devre yapacaklar diye.
Aa, Afrodit. Sen bu heykeli daha önce burada gördün mü?
Yo, sanmıyorum. Yüce Onos yeni koydurttu herhalde. Daha önce görmedim. Hayret, yerel seçimler de yaklaşmıyor ama sanatsever adam bilirsin.
Yok. Yani bu heykel bana biraz tanıdık geldi gibi ama.
Aa evet, Kadir İnanır değil mi bu?
Afrodit, sen de herkesi Kadir İnanır'a benzetiyorsun, yapma.
Galiba evet. Aç tavuk kendini darı ambarında zannedermiş. E, bu durumda ben tavuk oluyorum, o da horoz oluyor değil mi? <laughs>
Afrodit, bu heykel çok çirkin. Yani sen nasıl bunu Kadir İnanır'a benzettin anlayamadım.
Hakikaten ha. Buruna bak buruna. Çıkmış dünya turuna.
<laughs> Bak bak, ben Yüce Onos'un neden bu heykeli buraya koyduğunu anladım. Yani Ütopyalı erkekler buradan geçerken bu heykele baksınlar ve ne kadar yakışıklı olduklarını hatırlasınlar diye.
Yok yok, bu tipsizlikten taş kesilmiş burada.
Ee, yeter be. Sensin tipsiz.
Aa Hades!
<laughs> Aa, bak Hades'miş. Yani ben de zaten düşünüyordum. Bu evrende daha çirkin birini nasıl hayal ederek yapmışlar.
Sen kendine bak be.
<laughs> Bakıyorum ve her sabah sen olmadığıma şükrediyorum Hades.
Hayrola Hades? Güzel sanatlara mı merak saldın ha?
Ee, ben hayır, kendi kendime bir meditasyon yapıyordum rahatlamak için.
Ya meditasyon demek. Sen şuna zavallıca sizi dinlemek için kendime heykel yaptım desene.
Ne dinleyeceğim sizi be? Kadın dedikodusu mu dinleyeceğim? Bana ne?
O yüzden biraz önce meraktan taş kesilmiş gibiydin ha?
Konuşma be domates güzeli.
Aa Hades, çirkinleşiyorsun diyeceğim ama sen zaten çirkinsin.
Ben şimdi sana göstereyim kim çirkin kim değil.
Aman yine dövüşüyor bunlar deli ya.
Aa.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.